Koronavirüs tedavisinde hastalara verilen ilaçlar da büyük önem taşıyor elbette. Semptomların ağırlaşması bu sayede önlenebiliyor. Ancak Profesör Doktor Mustafa Kemal Çelen bazı hastaların ilaçları kullanmak istemediğine dikkat çekti. Önemli uyarılar yaptı.
Filyasyon ekipleri evlere ziyaret edip Sağlık Bakanlığı'nın onaylayıp önerdiği antiviraller ve destek tedavisinde kullanılan bir takım ilaçları vermesine rağmen sahadan aldığımız geri bildirimlerde aslında bu ilaçların çoğunlukla kullanılmadığı şeklinde bir durum söz konusu.
Koronavirüse yakalanan hastaların kendilerine verilen ilaçları kullanması şart. Aksi halde hastalık daha da ilerleyebilir ve semptomlar ağırlaşabilir. Uyarı, Dicle Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Mustafa Kemal Çelen'den geldi. Çelen, bazı hastaların kendilerini iyi hissettiği veya yanlış bilgi sahibi olduğu için ilaç kullanmadığına dikkat çekti.
Bugün dahi bir hastam beni arayıp filyasyon ekipleri bana ilacı getirdi ama benim herhangi bir şikayetim yok. Bu nedenle kullanmak istemiyorum şeklinde bir yorumda bulundu. İnsanlar antiviralleri kullanınca daha da kötüleştiklerini sanıyorlar veya klinik bulgularının hafif olması nedeniyle çok da kullanmak istemiyorlar şeklinde bir yorum çıkıyor ortaya. Halbuki zaten ilaçları kullanmadıkları için klinik seyir kötüleşiyor.
Uzmanlar, filyasyon ekiplerinin getirdiği ilaçların söylenen şekil ve süreye uygun olarak kullanılması gerektiğini belirtiyor.
İzmir.